Yukarıda benzinciden çıkan bir aracın yakıt göstergesi görülmektedir. Buna göre bu aracın deposunun ne kadarının dolu olduğunu ifade eden ondalık gösterimi bizden istiyor. Şimdi burada kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 parçaya bölünmüş. Kaçı dolu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'si dolu. O zaman 7 bölü 10 deriz. Bu 7 bölü 10 da nedir? 0,7'dir arkadaşlar. Cevabımız C. Bir arkeolog bulduğu tarihi kitabede eski bir medeniyet sayı sistemine rastlamıştır. Bu sistemde kullanılan bazı sembollerin günümüzdeki karşılıkları yukarıdaki gibidir. Arkeolog kitabedeki ifadeyi çözümlediğinde 136 tam, hemen yazalım arkadaşlar 136 tamı. 136 tam binde 27, 0,27 o zaman. Bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? İlk olarak 1 olacak. Kare olmuş olacak birinci ifade. Bunları eledik. Sonra 3. 3'te ne var arkadaşlar? Kum saati ifadesi var burası. Zaten cevap gelmiş oldu. Burada yok. Sonra 6 sembolü burada arkadaşlar. 6'yı yazdık. Bu ne bizim için? Virgül veya nokta olarak bunu kullandık. Sonra 0. Ne bu? Eşkenar dörtgen. Sonra 2'ye baktığımız zaman yıldız. Sonra da 7'ye baktığımız zaman ters kum saati olarak düşünülebilir. Cevap Adana'dır diye belirtiriz. Aşağıda eş parçalara ayrılmış modellerden hangisi 0,6 ondalık gösterimine karşılık gelir diyor. Şimdi 0,6 nedir? 6 bölü 10'dur veya 60 bölü 100'dür diye söyleyebiliriz. Buraya baktığımız zaman 10 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç alınmış? 3 parçası alınmış. 3 bölü 10 bu denk değil. Burada 10 parçaya bölünmüş, 7'si alınmış. 7 bölü 10. Buraya baktığımız zaman 100 parçaya bölünmüş arkadaşlar. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60'ı alınmış. 60 bölü 100. İstenilen var mı? Var. O zaman cevap C seçeneğidir diye söyleyebiliriz. Bu tabloda 10'un katı olanlar maviye, 15'in katı olanlar kırmızıya, her ikisinin katı olanlar da yeşile boyanıyor. Buna göre yeşil boyalı sayıların bütün sayıların kaçta kaçı olarak verildiğini bize soruyor. Şimdi 10 ve 15'in katı olacaksa ne vardır? 30 vardır. 30. Başka ne vardır arkadaşlar? 60. Başka ne vardır? 90. Kaç tanesi boyandı? 3 tanesi. Tüm sayılar kaç tane? 100 tane. 3 bölü 10. Bu nedir? 0,03'tür. Cevabımız A seçeneği.
Ahmet, Beril, Ceyda ve Deniz sayıları söyledikleri sayı ellerinde kürdanlarla yukarıdaki gibi yazıyor. 42 tam 10'da 8. Hemen yazalım arkadaşlar bunu. 42 tam 10'da 8 dediği zaman 0,8 olmuş oldu. Burayı daha düzgün yazacak olursak bir silelim orayı en iyisi. 42 tam 10'da 8. 50 tam %6 demiş arkadaşlar. Burası 10'da 8 tabi biz onu %8 yazmışız. Orayı bir temizleyelim tekrardan. 10'da 8. Burası %6 olduğuna göre 0,6. 32 tam 32 tam kaçmış arkadaşlar? Binde 4. 0, 0, 4. Buna baktık 27 tam binde 3, 0, 0, 3 dedik. Şimdi 42'yi yazarken 4'ü yazdığında kaç tane kullanılır arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane. 2'yi yazarken 4 artı 1, 2, 5 tane. Virgülü koydu, bir tane kullandı. 8 yazarken de 7 tane kullanmış oldu. Hepsini toplarsak 9, 10, 17 tane kullandı. 50'yi yazarken, daha doğrusu 5'i yazarken 5 tane kullanır. 0'ı yazarken arkadaşlar 6 tane. Artı bir 6 daha. Artı virgülü de unutmayalım. Bir 1 oradan ekledik. Artı 6'yı yazarken de arkadaşlar 6 tane kullandı. 11, 17, 18, 24 tane de burası için. 2'yi yazarken 5 tane. Artı 7'yi yazarken 4 tane. Virgül için 1 artı 0 için arkadaşlar 6 artı 6 artı 5 tane de 3 için kullanır. 9, 10, 16, 22 ve 27 yaptı burası da. 32'yi yazarken, 3'ü yazarken arkadaşlar kaç tane kullanır? 5 tane. 2'yi yazarken 5 tane. Sonra bir virgül için bir tane. 0'ı yazarken arkadaşlar 6 artı 6, 4 yazarken de 4 tane kullanmış olur. 11, 23 buradan da 27 yaptı. En az hangisi için kullanır? 17 olan Ahmet kullanır. Cevap Adana'dır arkadaşlar. Handan öğretmen 3 öğrencisine hafta sonu kaç test çözdüklerini sorduğunda öğrencileri şu cevapları vermiştir. Diyor ki bu öğrenciler çözmüş oldukları testlerin ondalıklı sayı şeklindeki ifadesi hangisidir? Kaç soru çözmüş? 65. Kaç testten? 100. 65 bölü 100 nedir? 0,65'tir. O zaman B şıkkını eledik. 10 soruluk testlerden 5 tane çözdüm. 6. testin 4 sorusunu cevapladım diyor.
O zaman burada ne yapmış olacağız arkadaşlar? 10 soruluk testlerden 5 tane çözmüş. O zaman 50 tane çözdü. Artı bir de ne çözmüş arkadaşlar? 6. testin 4 sorusunu çözmüş. O zaman ben buna bir de ne diyebilirim arkadaşlar? 5 testi tamamen çözmüş. O zaman 5'ini tam çözdü. Artı 6.'dan 4 taneyi çözdü. 4 bölü 10. Yani 5,4 diyebiliriz buna da. Çünkü 5 tam 10'da 4'ünü çözmüş. O zaman hangi şıkkı eledik? B'yi de eledik. D'yi de eledik. Cevabımız çıktı esasında. Bunu da okuyalım. 100 soruluk testlerden 3 tane çözdüm. 4. testten 7 soru çözdüm. 3 tane tam çözmüş arkadaşlar. Sonra 100 sorudan kaçını çözmüş? 7'sini. O zaman %7. 3,07 yapar. Cevabımız da C diye söylenir. Bir manav tezgahına yerleştireceği meyveleri fiyat etiketlerini hazırlarken bir etikette hata yapmıştır. Meyvelerin fiyatları altlarında yazılı olduğuna göre hatalı etiket aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? 8 tam 10'da 5. Bu doğru mu? Doğru. Bu nedir arkadaşlar? 6 tam %75, 6,75 portakal da doğru. Buna geldiğimiz zaman 13 tam %95'tir. Bu da doğru. Buna geldiğimiz zaman 11 tam 10'da 2, 11,2'dir. Burada 0,2 yapmış. O zaman bu yanlıştır. Cevap Deniz. Okulda ondalık gösterim konusunu işleyen Buse ailesiyle gittiği bir kafeteryada annesine öğrendiklerini anlatıyor. Öğrendiği konuyu pekiştirmek için menüde gördüğü fiyatların yanına o sayıların farklı gösterimlerini yazıyor. Hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor. Şimdi suya baktık. 1 tam 10'da 5. 1 tam var. Paydamız 10. 10'da 5 doğru. Buna baktık. 1 tam %75 doğru. Buna geldik. 1 tam 10'da 5 olması lazımdı. Bu ne yapmış? %5 yapmış. Bunun esas gösterimi 5 tam, 6 tam 5 bölü 10 olmalıydı. Yani kahvede hata yapmıştır. Cevap C. Bir kuyumcu terazisinin üzerine konulan cisimlerin kütlelerini gram cinsinden gösterirken virgülden sonra en çok iki basamak ilerleyebiliyor. Buna göre bu terazi ile aşağıdaki kütlelerin verilenlerden hangisi tam olarak ölçülemez diye bize soruyor arkadaşlar. Buna baktığımız zaman bu nedir? 23,5'tir. Virgülden sonra bir tane olduğuna göre bunu belirtebiliriz. Buna baktığımız zaman 2'ye tane 0 sildiğimiz zaman 2 virgül kaydırdık. 16,75 virgülden sonra 2 basamak olduğu için bu da olur. Kolye de tamam, küpe de tamam.
Buna baktığımız zaman virgülden sonra ne olacak arkadaşlar? Binde dediği için 23,042 olmuş olacak. Virgülden sonra 3 basamak olduğu için yüzlük ölçülemez. Buraya baktık 1 0 1 0 buradan sildik. 2 0 o zaman kaydırırsak burası 142,05 yapar. Virgülden sonra 2 basamak olduğuna göre bu da ölçülür. Cevabı zaten Ceyhan diye belirttik arkadaşlar.